Merhabalar arkadaşlar. Konuşan haritalarda yer şekli sade olan bölgelerimizin bir tanesiyle birlikteyiz. Güneydoğu Anadolu ile birlikteyiz. Güneydoğu Anadolu'da iki tane bölüm var arkadaşlar. Güneydoğu'nun batısı Orta Fırat bölümü, daha doğusu Dicle bölümü. Ama iki bölümde yer şeklinin sade olduğu bölümler. Biz önce şundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Orta Fırat'tan bahsedeceğiz. Yani Akdeniz'e daha yakın olan bölümden bahsedeceğiz. Orta Fırat bölümü dediğimiz bölüm şurası arkadaşlar. Karacadağ'ın böyle ayırdığı Orta Fırat bölümü. Orta Fırat bölümü dediğimiz bölümde hangi illerimiz var? Gaziantep var, Şanlıurfa var, Adıyaman illerimiz var. Burada özellikle Gaziantep ve Şanlıurfa sanayisiyle ve nüfusuyla ve büyük şehir olmasıyla biraz daha ön plana çıkan illerimiz arkadaşlar. Öncelikle yer şeklinden bahsedecek olursak yer şeklinde ne dedim? Yer şekilleri Güneydoğu Anadolu'nun genel olarak sade zaten. Orta Fırat'ın da öyle. Arkadaşlar Suriye sınırında ovalar var. Suruç Ovası. Özellikle tarımın, pamuk tarımının GAP'tan sonra yoğun yapıldığı ovalar bunlar. Harran Ovası yine Suriye sınırında. Altınbaşak, diğer adı Ceylanpınar Ovası. Yani bölgenin Suriye sınırında ovalar var ve bu ovalar fiziki haritada yeşil görünür. Türkiye'nin iç bölgelerinden, yani İç Anadolu'dan, Doğu Anadolu'dan ve Güneydoğu'daki ovalardan en alçak olanları bunlar. Şimdi İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da sarı renk, kahverengi ton görünüyor. Demek ki 500 bin ve 1000 metrenin üstünde ovalar var. Ama Güneydoğu Suriye sınırı ovaları deniz kıyı ovasılarından sonra mesela Çukurova'dan, Çukurova da alçaktır tabii ki. Menemen Ovası, Bafra, Çarşamba bunlar zaten kıyıda alçak. Onlardan sonra en alçak ovalarımız Güneydoğu'dadır. Suruç, Harran, Ceylanpınar ovaları Suriye sınırında. Büyük bir kısmı da Urfa ilimiz sınırları içinde kalıyor. Biraz daha kuzey kesimde plato var arkadaşlar. Gaziantep, Şanlıurfa platoları, Adıyaman platosu gibi platolara hakim. Fırat ve kollarının parçaladığı yerler buralar. Daha üstünde de arkadaşlar Güneydoğu ile Doğu Anadolu sınırında ne var? Güneydoğu Toroslar var. Şu şekilde uzanıyor. Sonra Doğu Anadolu'ya gidiyor. Doğu Anadolu'da ne oluyor? Hakkari Cilo Dağları oluyor değil mi? Şunların adını tek tek bilmenize gerek yok. Genel adıyla Güneydoğu ile Doğu Anadolu sınırında, Güneydoğu'nun içinde değil, Güneydoğu Toroslar olduğunu bilelim. Bunun dışında arkadaşlar yörede Konisi en geniş volkanik dağımız var. Yükseltisi çok fazla değil, 1800 metre filan. Tam Orta Fırat'la Dicle sınırında, yani tam Urfa ile Diyarbakır'ın arasında ne var? Karacadağ var arkadaşlar. Karacadağ sönmüş bir volkanik dağımız. Karacadağ videomuz gelsin. Arkadaşlar Karacadağ dedik ki Şanlıurfa ile Diyarbakır arasında bir kalkan volkan özelliği gösteriyor Karacadağ. Bakın çevresinde ağırlıklı olarak tahıl tarımının yapıldığını görüyorsunuz. Tahıl ve baklagil, yani buğday, arpa, çavdar.
Mercimek, nohut gibi ürünlerin tarımı buralarda yapılıyor. Biraz daha güney ovalara gittiğimizde, yani Suriye sınırındaki Harran, Suruç, Ceylanpınar'a gittiğimizde GAP'la birlikte sulandığı için buralarda pamuk tarımı, mısır tarımı, ayçiçeği tarımı, sebze tarımı GAP'la birlikte arttı diyebiliriz. Arkadaşlar Güneydoğu Anadolu, özellikle Orta Fırat bölümü, zaten Fırat adını veriyor buna. Fırat Doğu Anadolu'dan doğar. Doğu Anadolu'daki Karasu, Erzincan Erzurum'dan gelen, Murat, Bingöl, Ağrı, Muş'tan gelen birleşir. Elazığ Keban Barajı'na Fırat olur. Hatta Keban sonra Karakaya barajları vardır Doğu Anadolu'da. Bunları Doğu Anadolu'da anlatacağım. Ama Adıyaman Şanlıurfa sınırına geldiğinde Türkiye'nin en büyük barajı vardır. GAP kapsamında yapılmıştır bu baraj. Atatürk Barajı arkadaşlar. Atatürk Barajı Güneydoğu Anadolu bölgesi Adıyaman Şanlıurfa arasında yer alır ve Türkiye'nin yüz ölçümü en büyük barajıdır diye mutlaka bileceğiz. Bunun dışında yine Fırat üzerinde burada ne var? Birecik Barajı var arkadaşlar ve Karkamış Barajı var. Şimdi Fırat Nehrimizden bir görüntü gelsin. Arkadaşlar Fırat Nehrimiz debisi yüksek bir nehirdir Fırat Nehri. Güneydoğu Anadolu'nun özellikle Orta Fırat bölümünün hayat kaynağıdır Fırat Nehri. Fırat Nehri üzerine yapılan barajlardan Suruç Tüneli ile Türkiye'nin en uzun sulama kanalı Suruç Tüneli ile sular Harran Ovası'na, Suruç Ovası'na, Ceylanpınar Ovası'na kavuşturuldu. İşte GAP'ın temel ayağı budur. Yani Atatürk Barajı'ndan, Birecik Barajı'ndan, Karkamış Barajı'ndan sular şu ovalara ulaştırıldı ve burada sulu tarım yapılıyor. Arkadaşlar yörenin en büyük şehirleri dedim ki Gaziantep, Gaziantep'ten bir görüntü gelsin ve Şanlıurfa. Onun dışında biraz daha kuzeyinde Adıyaman var. Gaziantep özellikle yörenin sanayi merkezi. Akdeniz'e yakın olması, Suriye Halep yolu üzerinde olması geçmişten beri önemli bir ticaret şehri. Bakın kalesi var görüyorsunuz Gaziantep'in. Gaziantep aynı zamanda Türkiye'nin ilk gastronomi şehridir. Yani yemekleri açısından zaten meşhur olduğunu bilmeyen yoktur. Gaziantep aynı zamanda Akdeniz ikliminin tesiri görüldüğü için Güneydoğu'nun bu Orta Fırat'ın batısında arkadaşlar Akdeniz iklimi tesiri var. Yani Akdeniz etkisi bozularak buraya girebiliyor. Burada aynı zamanda zeytin tarımı da yapılabiliyor arkadaşlar. Yani zeytin tarımı da var ama Antep ve Urfa deyince Urfa'nın daha çok ürettiği bir ürün tabii. Urfa bunda Türkiye'de birinci. Antep'te işlemesinde ve satışında, baklava yapımında ön planda biliyorsunuz. Ne var? Antep fıstığı var arkadaşlar. Güneydoğu özellikle bakın Orta Fırat bölümünde Antep fıstığı, Dicle'de de daha sonra anlatacağım Siirt fıstığı. Yani fıstık tarımı açısından Türkiye'de ön planda gelen bir yerdir. Bunun dışında Adıyaman çevresinde tütün vardır. Tütün üretimi.
vardır. Bunun dışında arkadaşlar bu Suriye sınırındaki ovalarda pamuk tarımı çok yaygındır diye biliyoruz. Pamuk yöreye arkadaşlar nasıl geldi? Şimdi yörede normalde tahıllar, baklagiller yetiştiriliyor ama pamuk GAP'tan sonra geldi. Çünkü pamuk yağışla idare edemiyor. Ben hep şunu söylerim. Yağmur duasıyla buğday yetiştirebilirsin. Yağmur duasıyla, yani ekstansif tarımı kastediyorum. Mercimek yetiştirebilirsin, nohut yetiştirebilirsin ama yağmur duası pamuğu yetiştirmeye yetmez. Çünkü pamuk yağış değil. İlkbaharda bol sulama, yeşerme döneminde, yazın şiddetli kuraklık ister. Dolayısıyla Çukurova'da zaten vardı. Kıyı Ege'de zaten çok eskiden beri pamuk üretiliyor. Ama Güneydoğu'ya pamuk neyle geldi? GAP'la geldi. Mısır neyle geldi? Sulu tarım ürünü GAP'la geldi. Sebze meyve tarımı GAP'la birlikte ne oldu bu çizdiğim ovalarda? Artmış oldu diye bilelim arkadaşlar. Burada Fırat üzerindeki GAP kapsamında yapılan barajları mutlaka bilelim. Az önce ne dedim? En büyük barajımız Atatürk Barajı GAP kapsamında arkadaşlar Fırat Nehri üzerine yapılmıştır. Bu Atatürk Barajı dışında daha güneyde Suriye sınırına doğru Urfa ile Antep arasında Birecik Barajı. Birecik Urfa'nın bir ilçesidir aynı zamanda. Bir de ne var? Karkamış Barajı. Arkadaşlar bu baraj suları altında kalan Zeugma antik kentinden bazı eserler taşınmıştır ve bunlar nereye götürülmüştür arkadaşlar? Antep'te Zeugma Müzesi, Belkıs Müzesi'ne götürülmüştür. Zeugma'dan da bir görüntü gelecek birazdan zaten. Şimdi yöreyi dedik ki sanayi tesisleri daha çok Antep çevresine toplanmış. Fıstık tarımı eskiden beri var. Mercimek tarımı eskiden beri var. Tahıl tarımı eskiden beri var. Ama pamuk, mısır, sebzenin çoğu tarımı GAP'tan sonra, yani sulamadan sonra geldi dedik. Barajları bu anlamda önemliydi. Antep ve Urfa nüfusları fazla olan illerimizde. Dolayısıyla bu yörede Adıyaman hariç, Adıyaman büyükşehir statüsünde değil, Antep ve Urfa büyükşehir statüsünde olan illerimiz aynı zamanda önemli tarım ve ticaret şehirleridir dedik. Yörede peki Adıyaman'a doğru gidersek ne var arkadaşlar? Tarihi köprüler var. Şimdi bir turizmden biraz bahsedelim. Turizmle ilgili videolarımız da gelsin arkadaşlar. Adıyaman yöresi arkadaşlar çok önemli bir yöre. Özellikle Komagene Krallığı'nın bulunduğu bir yöre. Roma döneminden eserlerin bulunduğu bir yöre. Özellikle Roma döneminden arkadaşlar Adıyaman'da Cendere Köprüsü. Cendere Köprüsü bilmemiz gereken bir tarihi köprü. Adıyaman ilimizde yer alıyor. Roma döneminden kalmış bir eser olduğunu arkadaşlar bilelim. Birazdan zaten köprü görüntüsünü de göreceksiniz. Yani Adıyaman tamam tarımsal üretimi, yani tütün deyince Adıyaman akla gelir, değil mi? Tütün deyince. Nar üretimi burada çok fazladır. Hatta Suruç narı, yani Adıyaman'da da vardır ama Suruç narı şeydir, tescilli bir üründür. Urfa'da Suruç narı tescilli bir üründür. Adıyaman'da da nar ve tütün tarımı özellikle yapılıyor. Pek çok ürün tarımı da yapılıyor.
Bunun dışında Adıyaman deyince, Komagene Krallığı deyince aklımıza gelecek şey neydi arkadaşlar? Tabii ki NEMRUT, değil mi? Arkadaşlar Tanrı ve Tümülüs heykelleri. Adıyaman NEMRUT Dağı üzerindeki heykeller UNESCO Dünya Mirası listesindedir. Burada aynı zamanda Karakuş Tümülüsü de vardır ve önemli bir kültür merkezidir. Yani insanlar çayını çorbasını alır, güneşin doğuşunu batışını seyretmeye gider burası. Gerçekten görülmeye değer bir yerdir. Yani Adıyaman deyince Cendere Köprüsü ve NEMRUT. Kültür tarih değeri. Bakın volkanik Nemrut'tan bahsetmiyorum. Volkanik NEMRUT burada değil. Volkanik NEMRUT nerede? Volkanik NEMRUT Bitlis'te, Doğu Anadolu'da. Buradaki kültür tarih değeri. Bunun dışında ne var turizmde arkadaşlar burada? Urfa'da büyük bir kısmı, önemli bir kısmı Atatürk Barajı suları altında kalan antik bir şehir var gene. Tarihi, kültür tarih değeri olan bir şehrimiz var. Neresi? Halfeti. Halfeti'yi de arkadaşlar mutlaka bileceğiz. Hatta bu yörede yine endemik bir tür olan ne var? Karagül var değil mi? Karagül'ün de yetiştiği yerler. Bakın Halfeti ne kadar güzel görünüyor. Halfeti'den bir görüntü. Yani yöredeki turistik merkezler bunlar diye bilelim. Urfa'dan Halfeti'yi arkadaşlar yine bileceğiz. Antep'ten başka bir yer var. Antep'ten ne var arkadaşlar? Zeugma var. Bunun dışında Urfa'da bir de Harran evleri var. Harran evleri de yine arkadaşlar önemlidir. Dünya mirasıdır ve kültür tarih turizmi. Yani yörede gördüğümüz kadarıyla, bak kış turizmi yok mesela, gelişmemiş değil mi? Gördüğümüz kadarıyla ne turizmi var yörede? Kültür tarih değerleri var. Harran evleri görüntüde görüyorsunuz. Halfeti nerede? Urfa'da. Bunun dışında Urfa'da Anadolu tarihini 12.000 yıl öteye götüren, yerleşmesini 12.000 yıl öteye götüren bir buluş var değil mi? Ne var arkadaşlar? Dünya çapında önemli burası artık. Göbekli Tepe. Göbekli Tepe arkadaşlar Anadolu'da yerleşik tarihi, yerleşik nüfus tarihini 12.000 yıl öncesine götüren bir yer. Sonradan bulundu tabii. Kazı çalışmaları yapıldı ve arkadaşlar turizme açıldı. Görüyorsunuz Göbekli Tepe'yi. Göbekli Tepe buradaki yerleşmenin ne kadar eski olduğu açısından çok çok önemli bir buluş arkadaşlar. Çok çok önemli bir kültür tarih değeri. Kültür tarih turizmi deyince Güneydoğu'da Urfa, Halfetisiyle, Harran evleriyle, Göbekli Tepesi'yle, bir de Balıklı Gölü'yle. Balıklı Göl de Urfa'da arkadaşlar. Bu açıdan önemli. Antep'te sular altında, baraj altında kalan Zeugma'nın eserleri arkadaşlar, Çingene Kız figürüyle Zeugma Belkıs harabelerinin mozaikleri Antep'te Zeugma Müzesi'nde sergileniyor. Bu açıdan Antep'in de turizmde hem gastronomi kenti olması açısından hem böyle tarihi değerleri Zeugma açısından Antep'te çok çok önemlidir diye bilelim arkadaşlar. Bunun dışında sonradan yapılan Urfa, Diyarbakır, Adıyaman arasında yer alan ne var burada arkadaşlar? Nissibi Köprüsü. Nissibi Köprüsü tarihi bir köprü değil. Yani Cendere Köprüsü tarihi ama Nissibi Köprüsü sonradan yapılmış bir köprü olduğunu bilelim. Urfa, Diyarbakır, Adıyaman üçgeninde bulunan bu iller arasındaki ulaşımı kolaylaştıran bir köprü. Arkadaşlar çok uzun bir yapay sınır var burada Suriye ile ve pek çok sınır kapısı var. Öncüpınar, Çobanbey, Karkamış, Mürşitpınar, Akçakale, Ceylanpınar. Hani bu Suriye sorunundan sonra böyle çok tehlikeli olmaya başlayan bu sınır çizgisi vardı. Top mermileri falan düşüyordu bize biliyorsunuz. Bu sınır kapıları arkadaşlar mültecilerin en çok geçiş yaptıkları alanlar. Suriye ile olan sınır kapılarımız. Bunun dışında Dicle bölümünde de Şenyurt, Nusaybin gibi sınır kapıları da mevcut arkadaşlar diye bilelim. Aynı zamanda Antep çevresinde üzüm yetiştiriciliği de yaygın arkadaşlar. Bunu da bilelim. Antep, Urfa, Adıyaman'dan bunlardan bahsettik. Özellikle Antep fıstığının en çok Urfa'da üretildiğini ama Antep'in pazar payına sahip olduğunu, bir gastronomi kenti olduğunu, yörede Akdeniz ikliminin etkisiyle zeytin yetiştiğini mutlaka bileceğiz. Karacadağ'ın geniş bir alanlı kalkan volkan olduğunu, sönmüş bir volkanik dağ olduğunu bileceğiz. Burada Suriye sınırındaki ovalarımızı GAP projesi kapsamında sulandığını, tarım ürünü çeşidinin arttığını, tarımsal verimliliğin arttığını, diğer bölgelere göçün ise azaldığını mutlaka arkadaşlar bu bölümümüzden bileceğiz. Bir sonraki videomuz yörenin, aynı bölgenin Dicle bölümüyle ilgili olacak. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.